Arkadaşlar şimdi iki yüz tane hayvan olduğu bir yere geldik. Isırıyormuş. Şu maymunlar, şu tukanlar, bir de şu lemurlar ısırıyormuş. Zaten çok tatlılar. Baksanıza, yapışıyorlar. Çok güzeller ve tatlılar. Hırsızlarmış. Evet arkadaşlar, şimdi geziyoruz. Dokunabileceğimiz hayvanlar var. Buna dokunabiliyor muyuz? Evet. Gel buraya. Aksolotl. Aksolotlar. Aksolotlar. Bunun, bunun çok şeyi yok. Bunun da yok. Şu ikisi semenderleşmeye başlamış. Yani semendere dönüşüyorlar. Bu daha dönüşmüyor. Ama ben bunu çok sevdim. Bizde de aksolotl var. Bizim Ay. <laughs> Kaçmayın. Gel. <laughs> Bir sürü küçük şey var. Bu ne? Bunlar ne? Ha, gelincik mi bunlar?
Hmm, evet.
Gelincik.
Ferret. Ferret diye
Da bu yağmuru seviyormuş. Dokunabiliyor muyuz? Hayır, dokunmak yok diyor. Değil mi? <laughs> Burada peki şey var mıdır? İkinci kısma girmek istiyorum. İkinci kısma girmek istiyorum. Umarım bunu çalmaz çünkü çalıyorlarmış. Mirket var. O kaplumbağa. <laughs> Merhaba. Hey, ne var orada? Aha, bu da başladı. Ne yapıyorsun sen? <gasps> Dokundum.
There are three times. Please, cat please, down.
Uh, you can take it. <laughs> Bu lemur beni çok sevdi. Aa, kapibara. Kapibara var. Kapibara var. Aa. Kapibara. Bu kadar da büyük olduğunu düşünmüyordum ben. Şurasına dokunabilirsin diyor anne.
Buraya gel. Baba bak.
Feeding?
Uh, just moment.
Okay. Patron sana yok.
O işedi yalnız. Ee, baba onlar ne?
Two?
Two lemur. Yes.
Two lemur. No close. Open.
Open.
Three, four,
Nasıl yedim be?
five, six.
Hani buna yok, buna yazık. Gari çek babacım, çabuk çek garicim.
Bunlar ısırıyormuş, bunlar ısırıyormuş. Bir de şey ısırıyormuş, tukanlar ısırıyormuş.
Yapmadın.
Çiş yapıyor, bir de e, kakasını da yaptı.
Lemur nerede bu? Okey.
Yalnız bu ısırıyor. Bu this. Baba. Aha. Anne ne yapacak? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Tamam gelmiyor. Can I feed capybara?
Capybara.
Yes.
Okay. Happy only. One, two, three, four. Focus same food.
Şey baştakini
Okay, be careful.
<laughs> Okay.
Okay.
Okay, thank you.
kapibara değil ki o.
Nasıl?
Bir tane ver sen de.
<laughs> Yok diyor. <laughs> Nerede?
Bir şey olmaz. Sen Çok değil ya maşallah. Niye uç? Bilmiyorum. Bunu hiç bilmiyorum.
<laughs>
Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir muhabbet kuşu mu bu, sultan papağanı mı? Muhabbet kuşu galiba. Muhabbet kuşunu elime aldım. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> yumuşacık ha. Ne olur acaba? Orada bu korkuyor mu? Titriyordu galiba.
Two.
Sakın üstüme atlama kafama. Ya parmağımı açtı. Baksana baba.
Or eight times.
<laughs>
Okay, three.
Yalnız ağacında. <laughs>
Three. Okay, four.
Yapma bile.
Okay.
Geç bu yanına.
Okay, okay, six. Okay, seven. Nice. Catch. Okay, nice. Okay, thank you.
Süper, thank you.
Hayır, ya ne aldı yedi kafama dokundu.
Bayağı
Ben mirketleri tekrar beslemek istiyorum. Arkadaşlar tembel hayvan bile var. Name Sofia. İsmi Sofia'ymış.
Ya bakıyor.
Kızmış. Aa, <laughs> efendim.
Ne haber Sofya? İyi misin?
Evet arkadaşlar, biz şimdi Action Things'e geldik. Action Things'te ünlü bir yer. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimiz geldi. Şimdi yiyoruz.
Sen ne istedin?
Um, uh, acai bowl fruit.
Bowl, acai bowl. Ama çikolatalı.
Fruit and hı.
And chocolate. Ne?
Yok, dondurma yok benimkinde. Çok az koymuşlar benimkinde. Göremedim. Erimiş bir de.
Normal değil mi kuşum?